Abi merhaba, kredi çekip yayıncılığa başlamak istiyorum. Hayır, öyle bir şey yapma. Öyle bir tavsiyem olmaz. Yani bir şeye borçlanıp işe girmek, hele ki yayıncılık gibi bir işe girmek, manyak mısın amına koyayım? Yapma öyle bir şey. Drop ne demek abi? Yani işte ikinci drop, ikinci ürünümüz. Şey bu yani, yukarıdan atıyoruz işte uçakla. Ürünler bize öyle geliyor. Bu ikinci drop. Onu yapan çok kişi oldu. Abi ben yüz bin liralık, dört yüz bin liralık bilgisayar borcuna girdim. Tamam, aldım bilgisayarı. Bir izleniyorum abi, ne yapacağım, aç götünü yani. Sen neden bu kadar para bağlayıp da ne olacağını bilmediğin bir işte böyle kamera karşısına geçip hani yüz bin lira harcayınca insanlar mı gelecek yani? O yüzden çok korktuğum bir konu. Bana böyle bir şey sorduklarında sakın ha diyorum. Oyun kaçtı abi, ona göre geleceğim. Erdem sana şu an pazarlık yapıp da şey bilgisi veremem. Bilmiyorum, bir dalacağız işte. Karar vermedim daha. Hastalık oldu. Buradan izleyince YouTube'dan izleyecek bir şey kalmıyor. Oyuna geçince yayını kapatıyorum. Oradan izliyorum. Sıyırdım sanırım. Evet, biraz gitmiş de geçmiş olsun. Abi kusura bakma, bir ara Rust ya da C S G O oynar mısın? Abi House Flipper'da evin içine N A F fotoğrafı koyar mısın? Eskisi gibi diyorsun, koyarız. Ne özellikler getirdiler? House, House Flipper'ı ne kadar değiştirmiş olabilir? Çok merak ediyorum. Bir tek az önce yirmi beş dolar öderken, o göte girerken böyle bir yorumlara baktım. bin üç yüz tane çok olumlu yorum vardı. Dedim iyi, sıçmamışlar. Abi dün ben de yanlışlıkla siteye girdim. altmış euro hoodie falan diyordu. Yurt dışı fiyatı falan. Fiyatlar e, yok. O altmış, altmış eurodan daha yüksek ürün de var. Yurt dışı olayı çok değişikmiş ya. Vallahi yani bu kadar izleyici darlaması yaşamasam çok net söylüyorum. Yurt dışını falan açmam ben ürünü. Kargosu ayrı bir dert. Çok pahalı oğlum ya. sıfır bir desi iki parmak amına koyayım. Onun böyle şu boylara falan getirdiğinde otuz, kırk, elli dolarlar, altmış dolarlar kargolar çıkıyor ya. Yurt dışı çok stresli iş yani. Bakayım, deneyeceğim. Yani altından kalkabiliyor muyum, kalkamıyor muyum? Neden son yayın? Aleyna açıkladık artık, her gün aynı şeyi açıklamayayım be yavrum. Abi yeni girdim yayına, o yüzden duymadım ama son yayın mı acaba? <laughs> Siktir, açıklayayım bari. Dur lan Okan, yayındayım amına koyayım. Son yayın dediğim Twitch'te son yayınım değil. O goy goy arkadaşlar. Sadece ayın on beşine. Abi anlaşmalı konular geldiği zaman bayağı düşüyor olması lazım reis. Roketçim. Biz de mal değiliz yani. Gidip de merhaba biz yurt dışına kargo yollayacaktık da. Ha siz yurt içi misiniz? Pardon. Böyle değil yani. Yani onu zaten elli tane firma ile oturuyorsun. Teklif alıyorsun. Önüne diziyorsun onları. Takır takır anlaşmalı. Hem senin e, ne derler anlaşmalı olduğun web e-ticaret sitesinin de kendi anlaşmaları oluyor falan. Hepsiyle tek tek birebir konuşuyorsun. Ben bir de ekstra indirim aldığım da oldu yani. Desi olayı zor orada. Te- taban güzel ama desiler çok değişik. Göreceğiz. Tecrübe edeceğiz. Ama yeter ki yurt dışındaki kardeşlerim mağdur olmasın. Abi site ne zaman açılacak? dokuz buçukta, dokuz buçukta. Abi küllüğü boşalt artık istersen. <laughs> Oradan nasıl gör?
Küllük olsa iyi yine bakacağız. Çiçek gibi lan. Şu şekilde satıyorum arkadaşlar. yirmi lira. <laughs> Mert geçen gün sigara içiyordu. Baktı bunu gördü. Abi ben de şu ortaya bir beyaz dikebilir miyim <laughs> dedim. Dik. Ey Allah'ım ya. Abicim Yağmur Başak doğum günü kutlu olsun Başak. İyi yayınlar Tukan kardeşim. Eyvallah Tenzen. Hoş geldiniz. Şimdi ne yapalım? Bak saat sekiz buçuk, sekiz on. dokuz buçukta site açılıyor. Zaten burada ürünleri falan size böyle hani çok vaktinizi almadan bir göstereyim ki anlayın malı diye almak isteyenler için. Onu bir göstereceğim. Oradan da bir on beş yirmi dakika gitse uçacağız. Bence çok goy goya, I R L'e, videoya dalmadan şöyle tat Eightborn'u bekleyelim. <laughs> dokuz buçuğa kadar. İnşallah. otuz dakika kaldı. mister Beast video mu atmış? Atmışsa izlerim sonra oyuna gidelim. Ne atmış ya? mister Beast kardeşim benim ya. Bakayım. Ne demiş bu? Birlikte hapsolmuş olarak yüz gün harcayın. Ulan güzel videoymuş da yirmi yedi dakika Johnny.
Devasa ve
Lemur da atmış. Bana ne oğlum, mister Beast varken Lemur'u mu izleyeceğim ya? Priz mi izleyeceğim oğlum? üç yüz elli bin liralık paket diye kandırıyor amına koyayım. Göt fırçası gösteriyor bize ya. üç x'te izle abi. <laughs> Neyse uzun lafın kısası. Abilerin gülü müsait olunca arar mısın bir dakikacık? Arayamam. Bu kim ya? Tuna Tavus mesaj atmış. Abim. Abim yayındayım. Kıyafet markasında bana göre de beden olacak mı? Vallahi çıkar bir beden, başka bir şey giymeyelim. yetmiş kilo. İki ürünü ortadan yırtsak, diksek birbirine. Sana bir şey söyleyeyim mi? İddia ediyorum. iki X large Tuna'ya olur. Bir de sana ayrı bir kilot yaptırırım. altı X large. Olur be. Olmaz ya. Tamam yo- yollayayım ona bir tane. Kanka izliyorsan dokuz buçukta satın al bir tane <laughs> tamam mı? Bir dene bakalım. Olmuyorsa da iade almayız. Helalleşiriz işte, ne olacak? altı X mi giy? Olmaz o zaman lan. Ama altı X neye göre? Şimdi sen gidip Zara'dan bir X large alıyorsun. Meme ucumu kaplıyor sadece bu kadarlık. Diyorum ki bu nasıl X large ya? E bizim bedenlerimiz böyle. Bedenlerim böyle de bizim bedenimiz öyle değil amına koyayım. Senin bedenin öyle diye ben yirmi kilo mu vereceğim mesela? O Amerika'nın beden tablosu olması lazım.
Orada iki x large girince paraşüt gibi oluyor üstüne. Abi sana limon atmıştı Tepkolik'ten bir kız. Tuğkan yer mi onu? Yemez. Gördüm o mesajı yayından sonra. Dedim video videoya selamlar yaptım böyle. Aa. <laughs> Ya öyle değil. <laughs> Yok yok gözde ya. Onlar yüksek ihtimalle bir içerik çekiyordu. Crop oluyor abi Tuna ya. Dur bakayım. Bakarız. O video var mı? O video yayınladılar mı lan? Merak ediyorum. İçeriği ne onun? Ne, sosyal medyadakileri mi trollediler? Abim selam. Öncelikle aşığınım. Canımsın Ömer'im. Siktir git lan. Niye aşık? Sev beni yeter. Aşık olmana gerek yok. Eğit Bona Tren üzerine şube açmayı düşünüyor musun? Hayır. Düşünmüyorum ya. Bilmiyorum. Büyük de konuşmayayım. Ömer'cim bilmiyorum. Aşıkmış oğlum. Olamaz mı ya? Allah Allah. Arkadaşlar Netflix izleyicisiyiz hepimiz. Sakin olun. <laughs> Böyle bir tip şeyler anormal şeyler değil. Neslihan ne yapıyorsun lan? En ünlü izleyicim şeyim. Aktif izleyicim. Senin banlanacağın günü iple çekiyorum. Birkaç tane ürün satın al da bugün barışalım. Beş tane ürün alırsan iki ay seninle uğraşmam. Abi bir Kıvanç'a selam göndersen abi, yayındaymışsın dinliyoruz. Bir dakika görüntü alacağım ya. Oğlum yayındayım, ne görüntülüsü ya? Bokunu çıkarma, iki tıraş oluyoruz diye. Yeğenim mi? Ha tamam o zaman. Ben de Kıvanç Tatlıtuğ sandım ya. Ara bakayım, ara görüntülü, ben arayamıyorum seni. <laughs> Ara tamam ara. Şeye döndük artık ya abi, doğum günü kutlamaları, radyo gibi bir T L bir T L. Ara kanka, yeğeninin bir yanaklarını ısıralım chatle birlikte. Aramıyorsun ama artık. Aa, arıyor. <clears throat>
Merhaba abi.
Ne yapıyorsun lan?
İyiyim abi sen?
İyi vallahi ne olsun. Oturuyorum yayındayım. Vay.
Etini yedi abi.
Ne?
Etini yedi ya.
Yesin ya ne olacak? Kardeş kaç yaşındasın sen ya? on dört, bu ne yakışıklılık lan?
Teşekkürler abi.
<laughs> Utandı bir de ya. Ay şey bir şey söyleyeceğim. Saçını kestireceksen Okan'a kestirme. Aman diyeyim. <laughs>
Ya sen nasıl bir adamsın abi? Bizi var ya rezil rüsva ettin ya.
Niye ya?
Benim yayında mayında bana atıyorlar hep seni konuşuyor.
Yok lan yayında seni sever herkes ya. Sadece geçen gün papağan gibi olmuşsun dediler o kadar.
Şaka yapıyorum abi.
<laughs> Şaka, ben de şaka yapıyorum.
Kıvanç, Kıvanç seni çok seviyor abi. Teşekkür ederiz kırmadığın için.
Ne demek kardeşim? Öpüyorum seni Kıvanç'ım.
Ben de seni abi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben de seni öpüyorum abi.
Ben de seni canım benim. Hadi bay. <laughs>
Bay bay.
Ah! Ne oldu? Şaka yapıyorum. Okan'ı çok severim bu arada. Arkadaşlar bak sonra yanlış anlıyor insanlar. Ekranıma verdim sandım da bütün dashboard'umu mahvettim. Twitch'te yine ana sayfada memeler var ya. Ayıptır söylemesi. Heh. Kim aradı? Bizim Okan ya. Kuaför Okan. <laughs> Berber Okan demiyoruz ona. Evet. Arkadaşlar karar verelim. Hadi bak mister Beast'i izleyelim. Arkadan Lethal Camp. Lethal Company bir saat oynanmaz Tuğkan. Çok zamanın yok zaten. dokuz buçukta bölünecek. House Flipper mı yapsam? Abi dün, dün babana gösterirken açtığım ben de aldım. Onlar pahalı fiyatlar mı diyor. Yusuf ne bekliyorsun oğlum? Dün bugün orada yemek yedik. üç bin lira verdim ya. Belki sen en pahalı ürünü görmüşsün. Çünkü en pahalıdan en ucuza gidiyor. Kuruk. Aa bir dakika evet test sürecinde böyle yamyamlamasın millet ya da yamyamlıyorsa da kendi bilir dediğim şekilde çoraba bile iki bin beş yüz T L yazdım. Belki onu görmüşsündür şimdi. Ama idrak etmen lazım ya. Çorap iki bin beş yüz T L çok pahalı ya dememişsindir herhalde. O zaman bak ne yapalım biliyor musun? Siktir et Lethal. Mert! Lethal Company'yi siktir et ya. Offline oynarız ya. Ee, abi taşşanı yerim, bu link benim affiliate linkim. Bu linke ne kadar çok kişi kayıt olursa bana yardımcı olur lütfen destekler misin? Manyak mısın lan? Logitech dokuz yüz yirmi mi Elgato mu Razer? Ee, vücudunun vücudun bu, bu, bu ne diyorsun oğlum? Kanka sana göre hoodie değil, sana göre perde yapmak lazım. Bu vücut ne lan? Ne yaptın oğlum sen? iki yüz seksen kilo kas kütlen mi var? Lethal çok iyi abi. Yok abi Lethal'e girmeyelim. Hiç gerek yok. Bir saniye. Ee, girelim House Flipper'da tatlı tatlı chill dinlenelim abi. Benim ihtiyacım var. İkincisi çıkmış oğlum, girilmez olur mu ya? Ama önce mister Beast videosu izleyeceğim. Onu bırakmayayım bari. Şimdi bir saniye arkadaşlar, bir ayar çekeyim. No arkadaşlar, konu kapanmıştır ya. Kararımı verdim. Sen bir ay sonra gel, Lethal oynadığım zaman izle işte. Akıllı klozet R G B perde mutfak kontrol paneli haftalık vlog.
Devasa bir
Şimdi dur. Ayıp ettin abi.